Benim köyüm. Benim köyüm başka köye benzemez. Yaylası başkadır, dağı başkadır. Oğul balı sanki üzüm armudu, alması başkadır, bağı başkadır. Yaslamış sırtını ada tepeye, baharı başkadır, yazı başkadır. Argovan kıskanır hekiman üzgün, makamı başkadır, sazı başkadır. Bu da gaşe olsun, mühür olsun.
Yollarına kar mı yağdı, gelmedin.
Ülger coşmuş Akpınar'la yarışır, türkülerin dilden dile dolaşır. Biter gurbet, hasretler kavuşur. Bayramı başkadır,
Kar mı yağdı, gelmedin Leyli Leyli, gelmedin nazlı nazlı, gelmedin.
düğünü başka. Merttir yiğitleri bilenler bilir.
Kar mı
Oğuzdur soyları, Göktürk'ten gelir. Hükmettin cihana, tarihi çevir. Geçmişi başkadır, ahiri başka. Selam olsun Polat'a, Polat yüreklilere. Bu isim her beldeye verilmez, her yere verilmez. Polat ismi verildiyse sağlamdır yiğitleri. Hepinizi öpüyorum. Nacizane Fehmi Günaydın.